Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamın dışında ve ötesinde bir şeyler beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece öylesine ki, mesela kolların bağlı arkada, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda. İnsanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin o insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken, hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı. 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde, ölüme inanmadığın için, yaşamak yani ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyat hastasıyız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmama ihtimali var. Duymamak mümkün değil de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden yahut sabırsızlıkla en son ajans haberlerini. Dövüşülmeye deşer bir şeyler için. Diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanık ölmek mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki de yıllarca sürecek o savaşın sonu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da 50'ye yakın. Daha 18 sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıya birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgayı ve rüzgarı, yani duvarın arkasındaki dışarıyla, yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Yani kadifesinde bir yıldız zerresi yani. Bu kocaman dünyamız, bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta buz yığını yahut bir bulut gibi değil, boş bir ceviz yuvarlanacak zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız.
Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünyada yaşamadım diyebilmek için.